Günahlardan tevbe etmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer siz hiç günah işlemeseydiniz Allah Teala sizi helak eder ve yerinize günah işleyecek fakat tevbeleri sebebiyle mağfiret edeceği kimseler yaratırdı buyurmuştur. İnsan mükellef ve imtihana tabi bir varlık olduğundan günah işleyebilecek bir temayül üzere yaratılmıştır. Lügatte geri dönmek, dönüş yapmak anlamına gelen tevbe, dini ıstılahta dinde sakınılması gerektiği beyan edilmiş şeyleri terk edip övgüye layık olanlara yönelme anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın affedici ve bağışlayıcı olduğunu ifade eden ismi şerifler tevbe ile ilgilidir. Tevbenin kabulü için hakiki bir pişmanlık, tevbe edilen günaha bir daha dönmemek üzere sebat ve eğer kul haklarına yönelik bir günah söz konusu olmuşsa o hakların telafisi lazımdır. Tevbe eden bir kimse halini düzeltmeli ve eski hayatına geri dönmeme konusunda özverili olmalıdır. Ali İmran Suresi 90. ayet-i kerimesinde muhakkak o kimseler ki inanmalarından sonra kafir olmuşlar, sonra da kafirlikte artış kaydetmişlerdir. Onların ölürken yapacakları tevbeleri asla kabul edilmeyecektir. İşte ancak onlar hak yoldan şaşıp delalete düşenlerin ta kendileridir buyurulmuştur. Tevbelerin kabul merciği sadece Allah Teala'dır. Tevbesi kabul edilecek olanlar da Allah Teala'ya hakkıyla iman eden, şirkten ve küfürden uzak olanlardır. Şirk ve küfür içinde bulunanların tevbesi ise asla kabul edilmeyecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.